Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Kitchen e, oynuyorum ve bunu da videoda çekmek istedim. E, yanımda kuzenim Semtuna var. Merhaba de.
Merhaba.
Evet. Bugün Toca Kitchen oynayacağız. Gördüğünüz gibi önümüzde üç tane karakter var. Şöyle anlatayım. Bir tanesi yani şu kız olan vejetaryen, erkek olan da yani şu kızın yanındaki erkek olandan deniz ürünleri yiyor. En alttaki de hayvan oğlu hayvan <laughs> her şeyi yiyor. Ee, evet şimdi arkadaşlar böyle amacımız şu. Şey yapacağız. Şimdi e, en kötü yemeği yapan kazanacak. Yani bayıltan kazanacak. Şimdi o zaman kızdan başlıyorum. Tamam, şimdi ben başlayacağım. Sonra Semsun'a e, bir milkshake ya da yemek yapacak. Evet.
Ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum.
Evet. Yani hiç oynadın mı?
Beren bana yardım edebilir.
Evet, hiç oynadın mı?
Yok, oynamıyorum.
Tamam, şimdi bak dediğim gibi bir yarış yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Ben kötü bir milkshake yapacağım. İçecek. Eğer bayılırsa ben kazanmış olacağım. Sonra sen yapacaksın.
Evet.
Eğer bayılmazsa ben kazanmış olacağım.
Eğer
Tamam mı? Eğer bu eğer arkadaşlar <laughs> konuşma bozukluğu oldu.
ben biliyorum biliyorum.
Eğer bayılırsa sen de kazanacaksın.
Tamam.
Şimdi ben başlıyorum. İçine vejetaryen olduğu için çiğ et koyacağım. Ahtapot kolu koyacağım. Şöyle. Bunun adını unuttuğum şey, bunu koyacağım.
Karides.
Ha, karides işte. Her neyse bunu koyacağım. Adları hiç önemli değil. Bunları koyacağım. Evet. Gerçekten kızın suratı çok kötü. Balık. Bu çiğ tavuğu koyduk. Bunu da koyalım. Şimdi karıştırıyorum. Burada çok fazla yer olmadığı için teker teker yapacağım. Bunları koyduk. Şimdi şunları da katalım. Sence bayılır mı?
Bilmiyorum.
Göreceğiz. <laughs> Bence bayılacak. İşte biraz su katacağım ama az kattım çünkü tadını alabilir. Tadı gitmesin. Hep böyle kötü bir tadı kalsın. Şöyle kat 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 kat. Biraz karabiber. Tuz. Tuzu çok atacağım. Limon. Limonu çok fazla katmayacağım. Ekşi olduğunda belki o kötü tadını alabilir diye. Şöyle.
Acı.
Acı da koydum. Ketçap koyayım ki karpuz suyu zannetsin ve yesin. Hazır mısın? İçiriyorum. İç. İç. Bayılmadı.
Ama çok pis içiyor ya.
Bak şu an videodayız, sen niye tükürüyorsun?
Cama tükürüyor Allah.
Öf ya, tamam maalesef bayıltamadık. O zaman şimdi sıra senin sana. Al bakalım. Sana verdim. Şimdi buradan bir şeyler seçip onu bayıltmaya çalışacağız.
Tamam.
Rastgele bir şeyler seç. Çok fazla seçme.
Kötü bir şeyler. Mesela patates.
Çiğ.
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Onun ne olduğunu bilmiyorum ama o kız onu seviyor sanırım. Bazen yedirdiğinde güzel şey yapıyor. Ay ben niye buna akıl veriyorum ya? Kazanmak istiyorum ben. Bak kızın sırası düştü. Bak şu çiğ et, çiğ sosis falan koyabilirsin.
Evet.
Çok kötü olur. Sakın çiğ balık koyma.
<laughs>
<laughs> Çok kötü olur. Niye çıktın?
Aa, pardon ya.
Arkadaşlar bak oraya basınca çıkarsın.
Tamam, pardon.
Tekrar al. Arkadaşlar bir dakika. Biz tek Selim alsın. Geliyoruz. Evet arkadaşlar Selim Suna yaptı. Şuradan hepsini alabilirsin. Bak hepsi tabakta, bir dakika. Onları al. Tam dur şimdi yer kalmadığı için onları koyma. Onlar orada bir. Ya bir şey rengi çok kötü oldu ya.
Evet.
O ne? Bunlar da kat. Tam daha kalmadı. <clears throat> Gerçekten. Buradan e, bir şeyler katacak mısın?
Evet, hepsini katacağım.
Hepsini katacakmış. Çok korkuyorum ya. Sevgiye vermem ben bu oyunu. <laughs> Ben bu oyunu çok fazla oynuyorum çünkü. Güzel.
Acıyor.
Acıyor <laughs> Selim.
Dur. Beren çıktım şimdi ne yap?
Dur. Bekle bak şuraya basacaksın tamam mı?
Tamam.
Biraz
Biraz daha acı.
çok acı kattı. Evet tadını çok kötü bozdu.
Bir de bir sürü ketçap. Dur pardon.
Yine çıktı.
Karpuz suyu, karpuz, karpuz.
Karpuz suyu diye onları kandırıyoruz.
<laughs>
İçiyor onlar da kanıp.
E şimdi ne yapıyoruz?
Hadi bakalım şimdi şuraya dur. Bekle buraya basacağız. Şimdi iç onu. İç. İç. Dur öyle değil.
İç.
Ağzına koy. Aa yine bayılmadı.
Aa. Gene tükürdü.
Bayıltamıyoruz arkadaşlar.
Evet, bayıltamıyoruz. Hocam pis.
Şimdi şöyle bir yarış yapalım mı? En güzel yemeği yapalım.
Tamam.
Ama şimdi hangi yemek ve içecek?
Bir şey yemek mi? Tamam.
Hangisini bir şey olan kazansın. Hani böyle dilini çıkarıp yalanıyor ya böyle hmm, çok güzel olmuş diye. Önce ben başlıyorum o zaman. Ona çok güzel bir yemek yapacağım. Önce makarna yapacağım ona. Makarna işte haşlayalım güzel. Şöyle güzel arkadaşlar. Biraz tuz katacağım. Kat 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 kattım. Ee, şimdi tamam yeter bu kadar. Ben bir de ona et yapacağım ya. Yapayım mı? Bence güzel olur.
Bence o deniz ürünlerini seviyor ya. Bence.
Doğru. Ama olsun bana ne yapacağım? Aa doğru ama belki yemez. O zaman bunu atalım. At gitsin bunu.
Bunu yemeyecek, bunu yeme.
Niye mi?
Bunu yemeyeceksin. Vermeyeceğim. Sen deniz ürünleri seviyorsun. Ay bir dakika. Balık.
Aa evet balık.
Balık.
Ahtapot kolu.
Ay neyse ben de balık yapacağım.
<laughs>
Buradan önce kuyruğunu ve gözünü çıkaralım. Şöyle. Burada önde şöyle bir şey var. Ee, şeyleri yani bu nesneleri küçük parça küçük parça parça kesersen onlar gidiyor. O yüzden küçük parça kesiyorum ki gitsin.
Hayvan ol hayvana da bir şeyler yedir, yedirir.
Onlara da yedireceğiz, merak etme.
Ama dünyanın en kötü yemeğini yapalım.
Tamam yapacağım.
Pişirdin mi balığı?
Yok çiğ çiğ vereceğim.
Pişirdim. <laughs>
Allah Allah. Arkadaşlar ben bunu iki kere pişirmek istiyorum.
doksan kere pişireceğim ben pis.
Bir şey diyeceğim, ben fırın pişirmiyorum.
Konuşamadım.
Biraz da tavada pişireyim bence.
Bence de.
Biraz şöyle üstü şey olsun, çizgi çizgi.
Tereyağı varsa tereyağı atalım.
Ama dur biraz tuz atayım mı? Atma olsun. Attık balığı. Evet. Şimdi ben içecek yapacağım. Ben sana gapuç suyu yapacağım. Gapuç. Gapuç suyu. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben de karpuz suyu yapacağım.
Mantar suyu yap.
Allah et içine girdi.
<laughs>
Çok kötü oluyor. Selim bir yandan.
Ona içilmeyiz.
Yok içirecek halim yok herhalde.
İçeceğim, içeceğim ben seni biliyorum.
İç. Çok saçma. Ay hayır.
<laughs>
Hayır. Ne yaptım ben? Bir dakika, bunu boşaltabiliyor muyuz? Sen bunu bir içer misin? Sen şunu bir iç. Be- beğendi. Beğendi yalnız. Tamam o zaman etle karpuzu karıştırayım. Beğendi çünkü.
Çok çok değişik oldu.
Çok değişik oldu. Ben Evet önce içeceğimizden bir iç bakayım. Beğendi. Şunu da bir ye. Nasıl? Balım nasıl? Dilini çıkardı. Tamam ben kazandım.
Ha.
Oo.
Bence sen kazandın. Ben de benim oyun.
Yine dilini çıkardım. İçeceklerden soruyoruz. İçecekle dilini çıkarmaz. Şimdi Selim Tuna'ya veriyorum. Sen, sen de insana yap. Çünkü hayır.
Ben ahtapot kolu yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar ahtapot kolu yapacakmış. Ahtapot kolu şu biliyorsun zaten.
Bir de karides de yapayım mı ya?
Ne bileyim.
<laughs>
Beğenir mi bilmiyorum. Deniz ürünleri seviyor. Aa doğru. Deniz ürünleri seviyor.
Pardon.
Balık, karides, ahtapot.
Yedi, yedi vallahi yedi.
Ay bak ya.
<laughs>
Onu pişirmen gerekiyor.
Evet pardon. Yeme. Pislik. <laughs>
Karides de alacak mı?
Alacağım alacağım.
Alacağım alacağım.
Ya.
Selim niye çıkıyorsun?
Çok pis bir yemek yaptım ya. Başka bir şey yapacağım.
Tamam. Ee, ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Güzel yapman gerekiyor.
Bence ben karides yapacağım.
Tamam sen karides.
Karidesi galiba sevecek.
Fırında mı pişireceksin, tavada mı yoksa haşlayayım, haşlayacağım mı? Dur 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 bekle bekle bekle.
Oo.
Heh, buradan bir tane seç. Doğrayacak mısın?
Ben doğrayacağım.
Tamam o zaman buraya giriyorsun. Böyle doğrayacaksın bak. Oradan al şunu. Böyle pıt yap. Anladın mı?
Tamam.
Seni çok fazla bilmiyor yine. Öyle değil ya.
Oo, uçtu.
Karides uçtu. Bak böyle. Böyle.
Tamam.
Öyle değil ya.
Kesilmiyor. Ha, kesildi.
Belki öyle işte. Dur.
Kuyruğunu da keselim.
Şimdi tamam bu kadar yeter. Ay.
<laughs> Beyler sen diye kesti.
Gözünü de kes. Tamam tamam çok küçük parçaya gidersen kesersen gider. Daha
Bunu nasıl alacağız?
onu bırak.
<laughs> Boş ver.
Sadece bunlar kaldı.
Oo.
Şimdi onları ne yapacaksın?
Pişireceğiz.
E bir zahmet yani.
Pişirmezsek ne yapacağız?
Ne, tavada mı? Tavada mı kızartacaksın?
Tavada.
Tamam. Tavada güzel olur ha.
Evet.
Ay hiç canım çekmedi. En canımın çekmeyeceği yemek bu. Çünkü ben hiç sevmem.
Evet, Karadeniz.
Ama o sever. Karides. Karadas. <laughs> Hadi bakalım.
Karadeniz.
Bence pişti. Biraz tuzla. Çok fazla katma bence ya. Beğenmez.
Nasıl çıkacağız?
Buradan. Ay yok oradan. Evet oradan. oradan. Arkadaşlar ben de unuttum oyunu.
Karadeniz.
Şimdi içecek yapacak mısın?
Yapacağım.
Yanına bir şey yapacak mısın?
Evet.
Et. Et yapacak.
Dur, nereye götürüyorum? Pardon, pardon.
O dursun orada.
Dursun.
Şimdi doğrayacak mı? Selim niye çıkıyorsun?
Ya gene.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet, bir dakika.
Selim Tuna çıkıp çıkıp duruyor. O tekrardan bir yapsın gel.
Çünkü
Arkadaşlar az önce küçük bir sorun yaşandı. Ben şöyle koyayım bunu. Hı. Al Selim'cim. Etli milkshake'ini yap. Bas oraya. Arkadaşlar benden çaldı az önce. Ben şimdi biraz su koyalım.
evet, senden bence de biraz sus.
Sos oldu. Tamam. Sus. Suya sus diyor.
Sus.
Şimdi içir onu.
Hadi. İçeri.
İçir. Bakalım beğenecek mi?
Bakalım beğenecek.
Beğendi. Şimdi yemekleri şöyle yedirelim hepsini. Oh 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 ye.
Oh, oh yarasın.
Ye ye ye. Ye.
Ne?
Oha.
Oha. Çok pişsin ya.
Arkadaşlar ama dilini çıkarmadı.
Beren kazandı.
Kazanan.
Şimdi hayvan oğlu hayvan'a gideceğiz.
Arkadaşlar aslında ben şimdi videoyu bitirecektim ama Selim'e de şu hayvan oğlu hayvanı bir göstermek istiyorum. Şöyle.
Hayvan oğlu hayvanın memeleri de gözüküyor tabii.
Susar mısın videomda? Çok ayıp gerçekten arkadaşlar. Yani bu arada bu ben aslında arkadaşlar ben size Toca World'dan bir video çekecektim. Ama tabletimde sorun olduğu için çekemedim. Artık onu yeni kanalımda çekeceğim.
Selim'cim bir yemek yap.
Ona karpuz suyu yap yapacağım. Karpuz. Yesin mi karpuzu? Ya ne kadar pis.
Ay.
<laughs> Ah, sevdi.
Vallahi sevdi arkadaşlar kabuğuyla.
Çilek. Küçük çileği yedi.
Ay her şeyi yiyor. Ve size şunu da göstereyim. O kadar obur ki bunu bile yer bu. Bak çiğ et. Çiğ ahtapot da yer bu. Çiğ şey.
Karides. Çiğ patates.
Bunu çiğ balık yer mi? Bakalım mı? Ay tükürdü. Bak çiğ patates yemiyor.
Ay.
Sanki çok terbiyeli de. Bunu pişirelim her gün.
Evet, sanki çok terbiyeli.
Az pişirelim. Ye bunu. Evet o zaman arkadaşlar ben şimdi videomu burada bitiriyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ee, ben, benim bir tane daha kuzenim var. Adı Serra ve onun da bir kanalı var. Kanalın adı Toca Life, Toca Boca Life Sunny. Ona da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, benim kuzenimin kardeşi var. Onun da kanalı var. Onun kanalı adı da Halil'e. Ona da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.